Tarih boyunca Hititleri, Frigleri, Lidyalıları ve Persleri topraklarında misafir eden Kızılcahamam, eski ismiyle Yabanabat, Ankara ilinin kuzeyinde yer alan bir ilçedir. İç Anadolu'yla Karadeniz bölgesi arasında adeta bir köprü olan Kızılcahamam, çam ve meşe ağaçlarıyla kaplı ormanlık arazileriyle çok sayıda bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapmaktadır. Çanakkale'de yaşayan Cenk Polat, yaşadığı coğrafyanın zenginliğini uzun yıllardır fotoğraflıyor. Doğa gözlemcisi, Türkiye'nin dört bir yanına da keşif gezilerine çıkıyor. Bugün Kızılcahamam'ın yaylalarından Başköy'e doğru yola koyuldu. Bu yolculukta ona sevimli dostu Papi eşlik edecek. İkili birlikte yeni türleri gözlemek için Kızılcahamam'ın Başköy yaylasına doğru ilerliyor. Bakalım kaç farklı kuş türü görebilecekler ve fotoğraflayabilecekler.
Ankara Kızılcahamam'dayız. Kızılcahamam'a 25-30 kilometre uzaklıkta bir yayla burası. Gördüğünüz gibi burada hala bahar, her taraf yeşil. Sığır kuyrukları yeni açmış. Ortam çok güzel gözüküyor. Adeta bir Mayıs-Nisan havası var burada. Yine kuşlar çok iyi tabii ki aşağılara göre biraz daha fazla kuşlar ötüyor. Çünkü hala burada üremeye devam ediyorlar. Çam ormanlarıyla kaplı. Gördüğünüz gibi biraz karışık tabii, çam meşe de var aşağılarda. Ama burası gördüğünüz gibi genelde çam ormanıyla kaplı. Çok güzel bir göl var yine. Papi ile beraber geldik. Papi orada. Papi gel buraya. Papi şu anda doğanın tadını çıkartıyor. Aslında bu yaylada çoban aldatan dediğimiz bir kuş var. Gece ona bakacağız. Alaca baykuş bakacağız yine. Belki bir paçalı baykuş sesi duyarız. Aslında ümidim var. Ona da bakacağız. Geceleyin programımız belli. Bir kamp yapmayı düşünüyorum ama bakalım yağmur izin verirse, şu an çok güzel görünüyor ama yarın yağış olabilir. Yağış olmazsa bir kamp yapacağız burada. Alan çok güzel.
Cenk Polat ve sevimli dostu Papi'nin oluşturduğu kuş gözlem ekibi ilk olarak sığır kuyruklarının üzerinde ispinozgiller familyasından kalın gagalı, yuvarlak başlı bir ispinoz türü olan çütre ile karşılaşıyor.
Sade yüzündeki belirgin koyuluktaki gözleriyle tüm dikkatleri üzerine çeken çütre, kalın gagalı ve koyu gri ya da açık kahverengi renkte bir kuştur. Bacakları ve ayakları grimsi koyu kahverengidir. Kuyruk uçları çatallıdır. Başköy Yaylası, meşe ve çam ağaçlarıyla kaplı, göknar ormanıyla ve içinden geçen Zindan Deresi'yle çok sayıda kuş türünün üreme, konaklama ve kışlama alanı. Kızılcahamam'a 30 kilometre uzaklıkta olan Başköy Yaylası, barındırdığı zengin kuş ve bitki türleriyle öncelikli korunması gereken alanların başında yer almaktadır. Başköy Yaylası'nda her an yeni bir canlıyla karşılaşabilirsiniz. Oldukça güzel bir görünüme sahip olan kızıl sırtlı örümcek kuşu, ülkemizde yerleşim yerleri dışında kalan bütün bölgelerde görülme olasılığı oldukça yüksek bir türdür. Halk arasında çekirge kuşu olarak bilinen bu kuş, başının kül rengi, tepesi kızıl kahverengi olmasıyla ilk bakışta dikkat çeken bir kuştur. Gözlem ekibimiz yeni türleri fotoğraflayabilmek için 2000 metre rakımda ilerlemeye devam ediyor. Şimdi kuşları ölümsüzleştirme zamanı.
Çok güzel bir dere var önümüzde. Göknar Ormanı, Çam Ormanı. Buraya Zindan Deresi diyorlar köylüler. Zindan Deresi demelerinin sebebi çok karanlık. Ağaçların boyu çok yüksek. Yabani hayvanlarıyla ünlü. Bozayı özellikle bu bölgede oldukça fazla rastlanan bir tür. Akşamları köylere gelip işte arı kovanlarının yakınlarına falan geliyormuş. Yine akşam bakacağız tabii, görebilirsek. Görüntülemeye çalışacağız. Çok güzel gidiyor gezi. Kütre, şakrak, ispinoz, küçük iskete gibi türleri gördük. Yeşil ağaç kakan yine. Bunların hepsini izledik, fotoğrafladık.
İspinoz, hem yaprak döken hem de iğne yapraklı olmak üzere çeşitli ağaçlık alanlarda bulunur. Yazın ormanlardaki, kışın açık arazideki en yaygın ve en bol ispinozdur. Doğada adım adım geçen günün sonunda Cenk Polat ve Papi bir gün daha gözlem yapabilmek için eşsiz doğada kamp kurmaya karar verdiler.
Şimdi çadırı kurup ateşi yakma zamanı.
Çadırımızı kurduk. Şöyle 3-4 tane battaniyemiz var sanırım, üşümeyiz gece. Biraz soğuk olacak gece. Ama sağlam gözüküyor. Zıpla. Evet, koş. Birazdan şimdi Papi ile gece için, kamp ateşi için odun toplayacağız.
Kokla. Kokla, aldırmadım. Hadi koş.
Bakalım kamp nasıl geçecek ondan sonra biz de merak ediyoruz. Hava biraz soğuk. Yani akşam 5-6 dereceye kadar düşüyor. Gündüz 20-25 derecelerde. Burası tabii 1900 metre rakımda. Kara leylekler gündüz bazen geliyor. Onlar ziyaret ediyor. Onları görebiliriz. Yine yırtıcılar, yılan kartalı, şahin, kızıl şahin, kaya kartalı yine görebiliriz. Papi ne oldu? Acıktın mı? O zaman şimdi Papi'yi doyurup sonra devam edelim. Hadi gel kızım.
Kulaklı toygar, tombul görünümlü uzun bir toygar türüdür. Üst tarafı mat kahverengi, alt tarafı beyaz, sırtı kızıl kahverengi ve koyu benekli. Kanatları koyu renklidir. Genelde 3000 metrenin üstünde, nadiren 2000 metrenin altında gözlemlenebilir. Kır incir kuşu, ince, büyükçe, dik duruşlu bir incir kuşudur. Kuyruğu, bacakları ve gagası uzundur.
Ateşimizi yaktık. Hava oldukça soğudu. Yani şu an 11-12 derecelere falan düştü. Gece bu daha da düşüyor tabii. 6-7 derecelere düşüyor. İnanılmaz bir çiğ var burada. Nemli bir orman. Havanın kararmasını bekliyoruz. Ateşimiz de geçince Papi ile beraber köy yollarına gideceğiz. Yayla yollarında, toprak yollarında çoban aldatan kuşu arayacağız. Çoban aldatan çok ilginç bir kuş. Yani gündüz aktif değil, geceleri aktif. Geceleri böyle toprak yollarda genelde konarken görüyoruz. Nelerle besleniyor? İşte böceklerle, kelebeklerle besleniyor gece. Meraklıyız. Bakalım. Papi de çok meraklı, ben de. Hava kararınca ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Evet, çoban aldatan kuşuyla burun burunayız. Bu görüntüyü cep telefonuyla almak imkansıza yakın görünüyor ama kuşlar, çoban aldatanlar kamuflajına çok güveniyor. Yani beni onu görmediğini zannediyor. O bizi çok rahat görüyor, izliyor şu anda. Mükemmel bir şey bu. Yani 20 santimetreden cep telefonuna çoban aldatanı görüntüsü alıyoruz. Çok güzelsin be. Fıstık.
Akşam ettik. Çoban aldatanı çektik. Yani hiç tahmin etmediğimiz kadar yakın çektik. 20 santimetreden falan cep telefonuyla çektik yani o kadar. Niye böyle? Çünkü kamuflaj olduğunu zannediyor ama biz görüyoruz onu. Alaca baykuş gördük yine. Sesini de duyduk, kendisini de gördük. Ama çoban aldatan gibi cömert değildi. Değil mi Papi? Şimdi uykumuz geldi. Saat de 12'ye yaklaşıyor. Biz uyuyoruz. İyi geceler.
Yorucu bir günün ardından şimdi uyku zamanı. Doğada adım adım geçen günün sonunda Cenk Polat ve sevimli dostu Papi eve mutlu dönecek. Çok sayıda kuş türü gözlemlediler ve fotoğraf albümlerine eklediler. Albümün sonraki sayfaları ise yeni keşifleri bekliyor.